İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı Akın Gürlek, futboldaki bahis soruşturmasına ilişkin açıklamalarda bulundu. Gürlek, soruşturmanın sonuna kadar gideceğiz. Sadece hakemler değil, kulüp başkanları da operasyonlarda yer alacak dedi ve MASAK'la HTS raporlarının soruşturma için kritik önemde olduğunu vurguladı.
Onların yanında dimdik durmak milletçe borcumuzdur.
Gürlek, herkes kendi ismiyle bahis oynamıyor. Bir spor yorumcusu eşinin üzerinden bahis oynuyor. Bu süreçte birinci derece aile üyelerini de inceliyoruz ifadelerini kullandı. Başsavcı, Türkiye Futbol Federasyonu ile uyum içinde çalıştıklarını, federasyonun idari denetimleriyle savcılığın adli sürecinin farklı yöntemlerle yürütüldüğünü belirtti. Gürlek, MASAK raporlarının soruşturmayı kolaylaştırdığını belirterek ilerleyen günlerde bir operasyon daha olabilir. Futbolumuzun temizlenmesini istiyoruz. Sürecin liglere zarar vermemesi ve olumsuz algıya yol açmaması önemli dedi. Ayrıca şu ana kadar 8 kişinin tutuklandığını, UEFA ve Interpol ile işbirliği yaptıklarını da açıkladı.